bir, iki, üç, dört. Benim devam saymaya. Biri yardım etse keşke buradan çıkmama. Ve altı, yedi, sekiz geçmiyor zaman. Renkler ve şakalarla dolu her dünyan. Her şey rüya mı sandın? Söyle nedir planın? Hortlak görmüş gibisin ama talihlisin dost. Hortlar burada en iyisi. Yok dersem kendimi, korkacak bir şey yok ki. Aklım yitip gidiyor, çıkış kapısı mı o? Yalnızca bir illüzyon, çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırsın, bir bakmışsın tutsaksın. İşte bu dijital halüsinasyon. A, B, C, D benim adım ne? Öldüm mü yoksa dönüyor muyum deliye? A, X, D, D, G duvardaki yazı. Kurtar bizi diyen biz yardımcısı. Her şey rüya mı sandın? İnan iyi olacaksın. Hortlak görmüş gibisin ama talihlisin. Daha da delirmemişsin. Kimine verir üzüntü? Kaybetse ki büyüsünü. Aklım yitip gidiyor. Çıkış kapısı. O yalnızca bir illüzyon. Çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırsın. Bir bakmışsın tutsaksın. İşte bu dijital halüsinasyon. Sadece konfüzyon. Şimdiki obsesyon. Açtıkça kapıları görürüm bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırım. Bir bakmışsın.
Çünkü bu dijital halüsinasyon, illüzyona içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırsın, bir bakmışsın tutsaksın. İşte bu dijital halüsinasyon. <clears throat> Dijital halüsinasyon. Çıkar beni buradan.